Güneşe, yıldızlara sorar seni ararım. Güneşe, yıldızlara sorar seni ararım. Yağmura, bulutlara sorar seni ararım. Yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan. Dön gel bir tanem dön gel Yorgunum aramaktan Gördüğüme sormaktan Dön gel bir tanem dön gel Asırlık şu çınara Su içtiğim pınara Asırlık şu çınara Su içtiğim pınara Havadaki durunaya sorar seni ararım Ağaçlar çiçek açtı sen yine de gelmedin Dön gel bir tanem dön gel Ağaçlar çiçek açtı sen yine de gelmedin Dön gel bir tanem dön gel Şehirde varoşlara, caddeye, sokaklara Şehirde varoşlara, caddeye, sokaklara Mecnun misali sana sorar seni ararım Gözlerim yaşla doldu sen yine de gelmedin Dön gel bir tanem dön gel Gözlerim yaşla doldu sen yine de gelmedin Dön gel bir tanem dön gel Gül abiyi gurbette ağlattın hasretinle Gül abiyi gurbette ağlattın hasretinle Neredesin şimdi nerede sorar seni ararım Dön gel bir tanem dön gel nedir ki sana engel Dön gel bir tanem dön gel Dön gel bir tanem dön gel nedir ki sana engel Dön gel bir tanem dön gel